Merhaba, İkizler Burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, sevgililer günü haftasını yaşıyoruz bu hafta. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum sevdiklerinizle birlikte. Onun için böyle pembiş pembiş geldik bugün. Yine yukarıda bana ulaşabileceğiniz e, yollar yazıyor. online falcılar nokta com'dan bana ve yine diğer arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlarım hakkında, orada göreceğiniz arkadaşlarım hakkında. Önder Bey sorunlu ilişkiler uzmanı. E, iş ilişkinizle ilgili, işte patronunuzla ilgili, sevgilinizle ilgili, eşinizle, çocuğunuzla ilgili bazı konularda nasıl yapmanız gerektiğini, ne gibi taktikler geliştirmeniz gerektiğini eğer bazen bulamazsınız, bilemezsiniz, bir böyle dost eline ihtiyaç duyarsınız ya, orada Önder Bey'i arayıp ondan da tiyolar alabilirsiniz ve yine astrolojik uyumunuzla ilgili ve doğum haritanızla ilgili de bilgiler alabilirsiniz Önder Bey'den. Yine Simten Hanım'dan bahsetmek istiyorum. Sevgili Simten de aramıza yeni katıldı. Sevgili Simten dua ile şifa üzerine çalışıyor. Eğer bir sıkıntınız varsa, bir iç korkunuz varsa, işte bazı ruhani varlıklardan korkuyorsanız ya da işte ne bileyim eski sevgilinizle ilgili problemler yaşıyorsanız, e, bu gibi durumlarda kendisi dertleştikten sonra, işte durumunuzu anlattıktan sonra kendisinden şifalı dualar isteyebilirsiniz ve kendisi size bunları WhatsApp üzerinden gönderebilir. Yine bunun yanı sıra sevgili Zühre, sevgili Nefes, biliyorsunuz daha önce onları tanıtmıştım zaten. İkisi de harika ve uzman arkadaşlarımız. Onlarla da görüşebilirsiniz ve özellikle Günce'yi de tavsiye ediyorum. Yine özellikle eğer yok biz hiçbiriyle değil hepsiyle görüşeceğiz ama ya da sana da baktırmak istiyoruz, kişiye özel açılım yap bize diyorsanız benim için her zaman emrinizdeyim. Buradayım inşallah. Lütfen ama daha öncesinde randevu almayı unutmayın. Sevgili Özlem'den yukarıda işte şurada göreceğiniz telefon numarasından randevu alabilirsiniz. Ee, hemen şimdi İkizler Burcu ile ilgili olarak on üç on dokuz Şubat arası neler yaşayacağınızı hemen hep birlikte göreceğiz. Bakalım neler yaşayacaksınız. Evet, pazartesi gününden başlıyorum sevgili ikizler. Pazartesi günü. Evet, güzel başlıyorsunuz. Gerçekten güzel başlıyorsunuz. Bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet ya da bir doğum haberi alabilirsiniz. Ee, ya da daha çok böyle eğlenme ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz pazartesi günü. Ee, ve eza-, e, özellikle eğer hayatınızda birisi varsa, bu kişi eğer artık yoksa, <laughs> yani ayrıldıysanız, Aranız biraz bozuksa falan e, ikinci bir şans tekrar isteyebilir sizden ya da sizin ikinci bir şans verme gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bununla ilgili mutlu da olacağınızı görüyorum. Demek ki siz de bekliyormuşsunuz yani. Gelse de benden ikinci şans istese diye demek ki. Hmm, sizi gidi ikizler sizi. Çift karakterliler sizi. Ne istediğiniz belli, ne istemediğiniz belli değil mi? Hmm. Hemen bakalım salı günü neler yapıyor sevgili ikizler. Sevgili ikizler, salı günü e, birazcık böyle ilerleme duygusu falan istemeyecekler. Kendi köşelerine çekilip oturmak isteyecekleri bir düzene gelmek isteyecekler. Bazı konularda tak, takıntılar yapabilirler. İşte saplantılar yapabilirler. Niye istediğim gibi olmuyor diyebilirler. Yine salı günü bu tip durumlarla uğraşabilir sevgili ikizler. Çarşamba günü geldiğinde, çarşamba günü böyle tutkulu, maceraperest, kendinden emin ve tez canlı hissedecekler kendilerini. Ee, her şeyi dikkatli düşünmek zorunda oldukları bir gün olacak. Birazcık böyle durgunluklar, pasiflikler, hani e, kendileri çok tez canlı olacaklar ya. E, bu tip pasiflikler, durgunluklar canlarını sıkabilir çarşamba günü için. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü mutlu bir aile hayatı görünüyor. Eğer problem varsa aileleriyle bunu çözebilecekler. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarının dengeye bindiği görünüyor ve güvenilir ilişkiler kurdukları görünüyor sevgili ikizlerin. Ee, bu arada tabii geçmişle ilgili yüzleşmeleri gereken bir şey de varsa korksalar da, ne bileyim kaçsalar da bir şekilde Perşembe günü de yüzleşebilirler bunlarla ilgili olarak. Cuma gününe geldiğimizde, evet, Cuma günü biraz dikkatli olmaları lazım sevgili ikizlerin. Çünkü e, görünürün arkasında başka şeyler gizli olabilir. E, işte bir şey kendilerine sunuluyorsa bunun ne olduğunu, ne olmadığını iyice bir irdelemeleri lazım. Çünkü ay kartı görüyorum burada. Önemli psişik sezgiler de olabilir. Yani sezinleyebileceksiniz zaten size sunulan şey iyi mi kötü mü? Ya da ne bileyim hayatınızda bir insan var belki işte o gün bir şey yaptığını hissediyorum da ay şurama bir şey oldu falan deriz yani. <laughs> Öyle bir durum yaşarsanız dikkatli olmanız gereken bir an içerisinde olmuş olduğunuzu bilebilirsiniz. Çünkü görünürün arkasında başka şeyler olabilir ya da sizi ileriye gitmenizi engelleyecek bir takım böyle içsel korkular da yaşayabilirsiniz yine Cuma günü. Cuma günü yine bir değişim, bir yenilenme süreci, bir kader çarkı olacak. Bu yenilenme süreci ama güzel bir yenilenme süreci olacak. Çünkü tematik kartımız bu şekilde destekliyor Cuma gününü. Cumartesi gününe baktığımızda, Kendinizi çok savunmak istemeyeceksiniz. Ee, yani böyle susacaksınız, ha ha deyip geçiştireceksiniz herkesi. Çok da fazla enerjik olmadığınız bir günde olacaksınız. Ee, pek dikkatsiz olacağınızı görüyorum cumartesi günü. O yüzden biraz böyle dikkat etmelisiniz. Çevrenizdeki insanların söylediklerine, yaptıklarına dikkat etmeniz gereken, ha ha diyerek geçiştirdiğiniz bazı konular sonra başınıza bela <laughs> olabilir. Aman dikkat diyorum cumartesi günü için. Pazar günü. Pazar günü harika. En sevdiğim kart çıktı. Evet, sevgililer kartını size de göstermek istiyorum. Görüyorsunuz sevgililer kartını. Yakın ilişkiler kuracaksınız. Eğer sevgiliniz varsa çok güzel zamanlar geçireceksiniz pazar günü sevgili ikizler. Ee, iyi bir sağlık haberi alabilirsiniz. Eğer bir hastanız varsa bu arada gayet güzel bir pazar günü sizinle birlikte oluyor. Oo, üstüne bir de bu kart, bakar mısınız? Tüy gibi ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Gerçekten içim bayılmıştı, bayılmıştı. Yani bu birkaç burç bu hafta çok kötüydü. En iyisi sizinkiydi gerçekten sevgili ikizler. Çok güzel bir hafta sonu geçireceksiniz ve tüm haftanın bütün stresini orada bırakacaksınız inşallah. Yine sevgili ikizlerin tematik kartlarına gelince bu hafta en çok bakalım nelerle uğraşacak sevgili ikizler. Evet, doğrudan iletişim konuları önemli olabilir. Yani araya kimseyi koymadan eğer konuşacağınız bir şey varsa gidip konuşmanız gerekiyor. Bir ilerleme konusu e, olabilir. Hani farklı durumlar, iş olabilir, aşk olabilir, arkadaşlık ya da bir projeyle ilgili bir ilerleme konusunda birazcık böyle çaba sarf edeceğiniz bir hafta olacağı görünüyor. E, zıtlıklar bitecek. Yani eğer birileriyle böyle zıtlaşıyorsanız, işte ne bileyim inatlaşıyorsanız, hani olur ya bazen, sevgililer günü haftasında bu zıtlıklar bitecek inşallah ve depresyon maalesef, maalesef, çünkü çok seviyorsunuz sevgili ikizler, depresyonda olmayı gerçekten seviyorsunuz. Tutunuyorsunuz acılara bu ara siz. Aman dikkat, depresyona tutunmak, acılara tutunmak güzel bir şey değil. Onları bırakmanız gerekiyor ve depresyon maalesef artık çok da isteseniz bu hafta giremeyeceksiniz. Hı. O olsun işte size. Olumlu düşünmeyi öğrenebileceğiniz bir hafta olacak bu hafta. Yine bazı konularda yanılgıya düşebilirsiniz. Bazı konularda böyle aslında e, herkesin yanılabileceği bir takım konularda hani siz de yanılabilirsiniz. Bunlarla ilgili de işte bazı düşünceleriniz oluşabilir bu hafta içerisinde sevgili ikizlerin. Bu arada tüm ikizlerin ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşların ben yine sevgililer gününü kutluyorum. Sevdiklerine bir ömür boyunca çok güzel, çok mutlu, aşk dolu, para dolu, huzur dolu bir ömür diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.